on dokuz Mayıs. Yüz yıl geçmiş deseler ne, yüz iki yıl ne, on dokuzudur Mayıs'ın yine. Yine hırçın, yine onurla, yine gururla kabarır, yine aşkla kucaklar Anadolu toprağını. Karadeniz'de dalgalar suyun üstünde bilyeler gibi bir iner bir kalkar takalar, mavnalar. Samsun'un evleri denize bakar. Kop Dağı'nda bir çeşme var, haram etmiş uykuyu. Gece gündüz akar da akar. Ne rütbesi teslimiyetçi saltanatın, ne idam hükümlü işbirlikçi Şeyhülislam fetvası, ne yüzyıl sonrasında ayyaş karalaması. Eğilin, öpün, şimdi topyekün atının bastığı o toprağı. Ne ardında halk kışkırtıcısı sarıklı cübbeli rahip Fru sahte hocası, İngiliz istihbarat binbaşısı, ne kapkara yüzlü Molla Necmettin soytarısı. Dinler mi Anadolu'm, dinler mi Rumelim? Bir millet gece gündüz akar İnebolu'dan, Samsun'dan. Kadınlarım, hele gelini, ebesi, nenesi, elleri öpülesi. Kanısının üstünde dona kalmış Elif, yorganının altında top mermisi. Kastamonu girişinde aç kalmış kundağında bebesinin sesi. Böyle boyun eğdirecektir ihanete ve kör menfaate. Halkımın özgürlük ve yurt sevgisi. Her on dokuzunda da Mayıs'ın çiçekler açar İzmir'in dağlarında. Bayburt'tan, Maraş'tan kara yılanlar kalkar, Antep'ten, Urfa'dan yanar tutuşur da kara koyun. Vurmaz ağzını suya Kızılırmak'tan. Ya Divriği dereleri, ya Eğin türküleri, Ergene'den, Silifke'den, Diyarbakır'dan, Kuzeydoğu'da Cenubi Kafkas Cumhuriyet'ten, Mehmetler sökün eder ar ve namus cephesine. Her on dokuzunda Mayıs'ın bu ülke, bu güzel vatan Mustafa Kemal'in adında bir daha ayağa kalkar. Her on dokuzunda Mayıs'ın. Bu millet onurla, gururla değil bir kere, bin kere daha doğar. on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir sevgili Alper Akçam'a sevgilerimizle.